Öksürük ve bel ağrısı önemli bir konu başlığı. Eğer belinizde veya omurganızın herhangi bir yerinde bir sorun varsa öksürdüğünüz zaman bu ağrılar artar. Bazen de hiçbir probleminiz olmadığı halde şiddetli öksürük nöbetleri yaşarsanız, uzun süren öksürük, işte farenjit gibi, larenjit gibi, akciğer hastalıkları gibi şiddetli öksürük nöbetleri sonucu intradiskal basınç arttığı için disklerinizde taşmalar olur. Bazen de ortak problemler olur. Yani e, hastanın akciğerindeki kanserden dolayı e, öksürüğü vardır. Ama aynı zamanda kanser, akciğer kanseri e, kemiğe bir metastaz yapar. Özellikle sırt omurgasına metastaz yapar ve buna bağlı kemik ağrıları olur. Özellikle tipiktir. E, geceleri uykudan uyandıran ağrılar olur. Eğer bir akciğer kanseri, bir meme kanseri geçirmişseniz, tedavi edilmiş olsa bile e, geceleri uyandıran sırt ağrılarında mutlaka uyanık olmak lazım ve çok erken tetkik yaptırmak lazım. Öksürük hem bel ağrısına sebep olur, hem mevcut bel ağrısını ortaya çıkarır. Aynı zamanda ortak bazı semptomlar da olabilir. Yani bir e, akciğer kanserine bağlı öksürük ve akciğer kanserine bağlı bir kemik metastazı aynı hastada olabilir.